Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi bu arkadaşlar, yani tek tek ben isimlerini de göstereyim size. TR Federal, TR Stalker, TR Battleguard ve bu yok, bu değil, bu bizden. Şu ekip yani TT'ler değil, TR ekibi.
O kapıdaki düştü herhalde.
Bunları görün. Şimdi biz bu arkadaşları serverımıza aldık. Uzun zaman dostluk yaptık. Uzun zaman dediğim belli bir zaman güvendik bu arkadaşlara. Hepsiyle konuştuk. Server kurallarımızı söyledik. Hileye karşı olduğumuzu söyledik. Küfür olmayacağını söyledik. Sağ olsunlar küfür etmediler. Yalnız sürekli bir şüphelenmemiz vardı. Aralarından birinin kullandığına dair ve bu şüphelerimiz boşa çıkmadı.
Götünün üstüne nasıl dönüyorsun ya?
Biz bir türlü bu adamları hilesini farklı yollarla, bazılarının şikayetleriyle, video kayıtlarıyla bulduk. Şimdi biz bunları böyle eğlendiriyoruz. Kopuyorlar falan. Daha sonradan hepsini serverdan kickleyip tek tek kafalarını sıkıp öldüreceğiz. Daha sonra da serverdan ban atacağız. Tekrardan buradan söylüyorum. Bizim ekibimize katılacak olan insanlar eğer hile yapacaksa bizi hiç uğraştırmasınlar. Pislik, şerefsizlik yapmasınlar. Sonuçta biz de bir emek harcıyoruz. İstediğimiz tek şey ileriye yönelik hilesiz, küfürsüz güzel bir ortam. Bu arada hepinizi de serverımıza bekleriz. Bu da hile yapanlara ve yapacak olanlara bir ders olsun.
Furkan iyi patlıyorsun ha.
Beyler herkes aynı hareketleri yapsın.
Ay, vay elektro elektro yapıyor.
Alo.
Bak bak Furkan.
Şşt, bu
Bir yerde boşluk yaratalım. Boşluk açın da beyler Salih de girsin.
Diğerleri de çeksin silahı. Ayağa kalkın. Herkeste birinin kafası var mı?
Var.
Abi ben silah milah çekemiyorum, dondum.
Tamam, ben çektim.
Bekleyin.
İntihar olayını da yapalım.
Şimdi bunları kilitliyorum ben. TR Stalker Federal, TR Scarface, TR Battle Guard. Hepsinin kafasına sıkıyorsunuz, tamam mı?
Aynı anda mı?
Bir dakika.
Abi
ben söyleyeceğim size.
Ha, tamam.
Atıyorum. Biz uğraşanın sonu böyle olur. Tam vurun abi. Allahu Ekber!
Don't you just rubber band there sometimes?
And they might have seen you. They might have went around in cover and saw you disappear.
Then how
Yeah, he has ESP. He has ESP.
How do you know?
Because, yep, he has ESP.
How? How do you know?
I'm moving. Like I crawled a little bit over to the side, and he shot exactly where I was, and then I crawled again, and he shot exactly where I was again.
Well, I guess I can't go and avenge Zun because, you know, they'll see me.
I am not 100% they have ESP though.
In before ban.
I'm not 100%.
In before ban. You should just lag switch them and say, well, it's a lawless world.
Okay, for one sec, wait up. Don't try to kill him, guys. Just let Fruit go there.
What's that C? What is CIK? What does that even mean? Like
C-I what?
CIK? Like I typed it to you?
Out. They want you to leave the room.
Yeah, but they're saying something else. And I think it's something that has to do with ban. Oh, ESP. ESP.
You record this.
Screen geometrically S name has changed.
Did they shoot you through the wall?
They're shooting me.
Guys.
What? Do you have problem with
the yellow big
No,
Yeah, he's just fucking shooting me. He's aiming at the... Yep, he just killed me.
He's aiming at the... Yep, he just killed me.